Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Marsberg şehrindeyim. Burada Diemelsee diye bir yer var. Şu gördüğünüz gölün ismi. Burası bayağı büyük. Bunun hemen kenarına da bir baraj yapmışlar. Şimdi bu barajı sizinle birlikte gezeceğiz. Bu arada arabada çarpmasın, dikkat edelim. Evet, şimdi kamerayı ters çeviriyorum. Buraya güzel bir baraj yapmışlar. Barajın hemen ilerisinde şu gördüğünüz tekneyle gezi de yapılabiliyor. Eğer Marsberg'e yolunuz düşerse buradan tekne gezintisi de yapabilirsiniz. Evet, göl tarafını gösterdikten sonra şimdi size bir de baraj tarafını göstermek istiyorum. Evet, burası barajın arka tarafı. Biraz önce yukarıda anlattığım barajın aşağı tarafına geldik. Buradan görünüşü de ayrı bir güzelmiş barajın. Buradan görüyorsunuz, güzel de ortasına bir çalışma alanı yapmışlar. Enerji üreten dinamoyu veya motoru buraya koymuşlar. Zannedersem bu eski yapılardan bir tanesi. Şimdi barajın sağ kısmından geldik. Sol tarafından çıkacağız. Yukarıda bir geyik yavrusu vardı. Umarım biz gittiğimizde yerinden ayrılmamıştır. Gerçi arkadaşımla tartıştık, kameramanımızla. Heykel mi değil mi diye. Şimdi gidip orada sizin için göreceğiz. Evet, yavru ceylanımız bu taraftaydı ama zannedersem bizden önceki geçen kişiler sebebiyle buradan ayrılmış. Ceylan'ı size gösteremedim ama bizim için güzel bir yolculuk oldu. Mekan itibariyle çok sakin. Arkamda görmüş olduğunuz yerler aynı zamanda tatil için gelinecek yerlerden bir tanesi. Karşıdaki otellerde de geceleyip kalabiliyorsunuz. Eğer sabaha tertemiz oksijenli bir havayla uyanmak ve karşınızda deniz benzeri güzel bir göl görmek istiyorsanız burada tatil yapabilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz. Burası hoş bir mekan olmuş. Biraz önce yukarıdan görmüş olduğumuz barajın şimdi de alt tarafına, aşağı tarafına geldik. Buradan baktığınızda da ayrı güzel bir manzarası var. Evet, şimdi yolumuza devam edelim Braunschweig tarafına doğru.